Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifim var. Kesinlikle yediğim en hafif tatlılardan bir tanesi diyebilirim. Bunun için sizlere de bu tarifi vermek istedim. İftar sofralarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. İsterseniz gelin pastası tatlımızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle kekini hazırlıyoruz. Keki için karıştırma kabımın içerisine dört adet oda sıcaklığındaki yumurtamı alıyorum. bir su bardağı şekerimi de içerisine ilave ederek beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Yaklaşık altı yedi dakika boyunca çırptım arkadaşlar. Bu şekilde oluncaya kadar çırpmaya devam edelim. İyice köpürtmek çok önemli. İçerisine bir paket şekerli vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım. Kullandığım bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Unumun tamamını içerisine eliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Kek hamurumun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Sizlere de göstermek istiyorum. Bu şekilde çok akışkan bir kıvamda değil. Bu şekilde dikdörtgen bir borcam kullandım. Borcamımın alt kısmını güzel bir şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Her yerini güzelce yağlayalım.
Her yerini güzelce yağladıktan sonra kek hamurumu içerisine boşaltıyorum. Üzerini spatula ile düzelterek her yerine eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında pişirdim arkadaşlar. Borcamların alt tabanı biraz kalın olduğu için alt kısmı geç pişiyor. Bunun için kendi fırınınıza göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde pişirdim. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel bir şekilde pişti. Kekimi kenara alıyorum soğuması için ve şerbetimi hazırlıyorum. Şerbeti için karıştırma kabımın içerisine beş yüz milim süt ve bir çay bardağı şekerimi alıyorum. İyice karıştırıyorum. Bu arada sütüm soğuk. Soğuk bir şerbet hazırlıyoruz. Kekimi iyice soğuttum. Soğuttuğum kekimin üzerine bu şekilde delikler açıyorum. Şerbetini güzel bir şekilde çekmesi için bu işlemi yapıyoruz. Kekimde delikler açtıktan sonra hazırladığım soğuk şerbetimi üzerine gezdiriyorum. Özellikle kenar kısımlarından doğru gezdirdim arkadaşlar. Kenar kısımları biraz daha kuru kalabiliyor. Bunun için sizler de kenar kısımlarından gezdirirseniz daha iyi olur. Kekimin şerbetini de döktüm. Kekimin şerbetini çekmesini bekliyorum. Şerbetini çekerken ben de muhallebimi hazırlıyorum. Muhallebisi için tenceremin içerisine üç yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, üç silme yemek kaşığı da unumu içerisine ilave ediyorum. Dolu dolu koymadım arkadaşlar. bir su bardağı şekerimi de ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Muhallebi kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı margarin veya tereyağı, bir paket de şekerli vanilyamı ilave ediyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Kekim şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Hazırladığım muhallebimi sıcak şekliyle kekimin üzerine gezdiriyorum. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve her yerine eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Tatlımın üzerini süslemek için Hindistan cevizi kullandım. Hindistan cevizi bu tatlıya gerçekten çok yakışıyor. Her yerini güzelce Hindistan ceviziyle kaplayalım. Tatlımı hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum ve en az bir saat kadar bekletiyorum. Tatlım artık servis etmek için hazır. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda on beş dilim olacak şekilde dilimledim. İsterseniz daha küçük dilimlerde yapabilirsiniz. Borcam yerine farklı kalıplarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Tatlımı dilimledim. Üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek de tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi tatlımdan bir dilim alıp nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı. Görüntüsü de gördüğünüz gibi bu şekilde. Kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir tatlı gördüğünüz gibi. Kesinlikle denenmesi gerekecek bir tatlı. İftar sofralarına da gerçekten çok yakışacağını düşünüyorum. Kesmeyen, oldukça hafif bir tatlı. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar dinleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.